Evet arkadaşlar, 6. soruyla devam ediyoruz. Şimdi emme basma tulumbalar açık hava basıncının etkisiyle yer altındaki suların yeryüzüne çıkarılmasını sağlayan araçlardır. Tulumbadan su çıkabilmesi için basınç farkını oluşturmak adına kol aşağı yukarı hareket ettirilir. Bir atmosferlik basınç yaklaşık 10,3 metre derinlikte suyun yapmış olduğu basınca eşit oluyor. Rastgele seçilen X, Y ve Z bölgelerindeki açılan kuyu derinlikleri ve açık hava basıncına ait değerler tabloda verilmiş. Verilen bilgiler dikkate alınarak hangi bölgelerdeki kuyulardan tulumba ile su çıkarılabilir? Şimdi öncelikle bir açık hava basıncını bize anlatırken arkadaşlar sizlere mesela şöyle ne diyorduk? Bir civa dolu kaba dolduruyorduk. 76 santimetre civanın yaptığı basınç açık hava basıncına eşitti. Bunu da P0'ı H hadi gelden yapıyorduk. H 76 D civa 13,6 çarpı G diyorduk. Bunu diyorduk ki suyla yaparsak ne olur? Yaklaşık 10 metrelik bir boru gerekli diyorduk. Niye? Çünkü civanın yoğunluğu suyun yoğunluğundan çok büyüktü. Yaklaşık gördüğünüz gibi 13,6 büyüklüğünde. H da ona göre 10,3 yaklaşık burada zaten vermiş. 10,3 metre oluyor. Yani şunu söyleyebilir misiniz? 10,3 metre boyundaki bir suyun yaptığı basınç P0'a eşit olacak. Peki burayı bildikten sonra emme basma tulumbanın nasıl çalıştığını çok iyi bilmek lazım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şekil çizeyim ben size. İnşallah düzgün bir şekil çizebilirim. Bu birçok yerde karşınıza çıkacaktır. Şöyle, şöyle çizeyim. Şöyle olsun. Şurada da bir kapak olması lazım. Şöyle bir kapak yapalım ona da. Bu da şöyle olsun arkadaşlar. Şöyle olsun. Şurası da bizim ağız kısım olsun. Şurası bir kap olsun arkadaşlar. Bu boru daldırıldı. Şurada su var arkadaşlar derinlikte. Şimdi şurada renkli onları farklı bir renkte gösterelim. Şuna bir, hatta onu yeşille gösterelim. Şurada bir kapak, şurada bir kapak var arkadaşlar. Devam ediyorum emme basma tulumbamı çizmeye. Şurada bir piston. Bu pistonda hareket ettiren bir alet olsun. Şöyle pistona bağlı bir şey. Gayet güzel çizdim herhalde. Şunu kırmızı maviyle yapalım. Burada su dolu. Şimdi arkadaşlar emme basma tulumbanın mantığı nedir? Şimdi dışarıda bakın bir P0 açık hava basıncımız var.
Dolayısıyla ben pistonumu arkadaşlar aşağı doğru hareket ettirdiğimde şu kapak otomatikman kapanacak. Tamam mı? Hatta önce tersinden anlatalım. Ben pistonu yukarı doğru hareket ettirdiğimde basınç farkından dolayı arkadaşlar şu kapak açılacak. Tamam mı? İçeri ne dolacak? Su dolacak. Peki bu içeri su dolmasına sebep kim? İşte buradaki P0 açık hava basıncı. Peki hocam bu P0 açık hava basıncı ne kadar yükseltebilir? İşte buradaki açık hava basıncı senin bir atmosfer ise 10,3, buradaki tabloda 10 metre demiş ya, işte 10 metre suyu yükseltebilir. Eğer atmosfer basıncın azalırsa, mesela 0,8 atmosfer olursa o zaman 8 metre yükseltebilecek değil mi? Devam edelim çalışma prensibimize. Bu buraya su doldu. Peki dolduktan sonra sen pistonu aşağı doğru ittirdiğin zaman alttaki kapak otomatikman kapanıyor. Dolayısıyla bu su artık buradaki kapak ne olacaktır arkadaşlar? Dışarı doğru açılıyor bu. Basınç buraya kapağa bir basınç etkisi olacağından aşağı doğru ittirildiğinde sıvı basıncı ne olacaktır? Buradan su akmaya başlayacaktır. Bu temel mantığını anladığımız zaman soruyu daha rahat çözeriz. O zaman dışarıdaki açık hava basıncı 1 atmosferse 10 metre yüksekliği, çünkü 10,3'e kadar değil mi? Basınca eşit olduğuna göre 10 metrelik yeri derinliği çok rahat çıkarabilir. 0,8 olursa yaklaşık 8 metreye kadar çıkarabilir ki burada 7 metre demiş, rahat çıkarabilir. 0,6 atmosferse yani 6 metreye kadar, çünkü atmosfer basıncıyla derinlik doğru orantılı demiştik. 0,6 olsa yaklaşık 6 metreye kadar çıkarabilir. 8'e çıkaramayacaktır. Dolayısıyla seçeneğimiz arkadaşlar D seçeneği olmuş oluyor.
Evet değerli arkadaşlar, 8. soru rakım bir yerin deniz seviyesinden olan yüksekliğidir. Biliyoruzdur büyük bir ihtimal. Saf maddeler için ayırt edici özellik olan kaynama noktası sistemin bulunduğu yerin açık hava basıncından etkilenir. Nasıl etkileneceğini şimdi anlatacağım. Antalya, Kars ve Erzurum illerinin karayolları üzerinde bulunan şehir giriş tabelaları verilmiştir. Antalya'daki suyun kaynama noktası T1, Kars'ta T2, Erzurum'da T3 olduğuna göre bu sıcakta yani kaynama noktaları arasındaki ilişkiyi soruyor. Burada birkaç bilgi vermek istiyorum size. Bir, arkadaşlar kaynama şu şekilde oluyor. Suyun her sıcakta yani 0 derecenin üstü, her sıcaklıkta bir buhar basıncı var. Suyu biz kaynattığımız zaman arkadaşlar dışarıdaki açık hava basıncı var tabi. P0 diyelim. Suyu suyu ısıtmaya başladıktan sonra buhar basıncı yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Ne zaman ki buhar basıncı açık hava basıncına eşit olursa kaynamaya başlıyor. O zaman size sorum şu. Dışarıdaki açık hava basıncını azaltırsam o zaman buhar basıncı daha az bir şekilde yani daha az bir hale gelerek eşitlenebilir. Yani şöyle basit bir örnek verelim. Diyelim ki P0 76. O zaman buhar basıncım 76 olduğunda ancak kaynamaya başlıyor. Peki P0'ım 74 olsaydı buhar basıncım 74 olduğunda kaynamaya başlayacaktı ki bu da sıcaklık değerinin daha küçük olacaktı. Buradan ne öğrendik? Demek ki açık hava basıncı P0 azalırsa kaynama noktam ne olmuş oluyor arkadaşlar? Düşmüş oluyor. Peki bu burada kalsın. İkincisi şurası deniz seviyesi. Şöyle yukarılara doğru. Buradaki basınçlar neydi arkadaşlar? Hatırlayalım. Şöyle bir atmosfer olduğunu düşünürsem. Deniz seviyesinde üzerimde gaz molekülü fazla. Yukarı çıktıkça üzerindeki gaz molekülü azalıyor mu? Evet. Dolayısıyla deniz seviyesinde P0 büyük. Yükseklere çıkıldıkça yani rakım deniz seviyesinden yükseklik arttıkça P0 ne olmuş oluyor? Azalmış oluyor. O zaman bu iki bilgiyi birleştirelim mi? Birleştirelim. P0'ın yüksek olduğu yerde kaynama noktası T yüksek. P0'ın düşük olduğu yerde kaynama noktası T düşük. Bakalım rakımı 39, rakımı 1750, rakımı 1890. Rakımı küçük olan, deniz seviyesinden daha yakın olan Antalya'da kaynama noktası yüksek. Kars'ta Erzurum'a göre yüksek, en küçük Erzurum. O zaman T1, T2, T3 dediğimiz zaman cevabımızı A seçeneği olarak buluyoruz. Gördüğünüz gibi iki bilgiyi birleştirerek soruyu çözmüş olduk. 9. sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. <coughs> İçi sıvı dolu bir kaba şeffaf bir pipet batırılmış. Pipetin içerisinde sıvının yükseldiğini gözlemlemek isteyen bir öğrenci şekil 1, 2 ve 3'teki düzenekleri kurmuş ve bakın ne yapmış. Burada da yorumlayarak gidelim. Verilen bilgilere göre yapılan bilimsel yorum hangisi yanlıştır? Bakalım arkadaşlar. Neden olduğunu burada açıklayalım. Şekil 1'de pipetin uç kısmından üflüyor ve pipette sıvı seviyesi artıyor. Sebep, uç kısmından üflediğiniz zaman buradaki arkadaşlar hava moleküllerini hızlandırmış oluyoruz. Doğru mu? Yani molekülleri süpürmüş gibi düşünebilirsiniz. Hızın arttığı yerde basınç azalıyor muydu? Evet. Dolayısıyla burada basınç azaldığından dolayı sıvı dışarıdaki basınç daha büyük olacağından dolayı ne yapacaktır? Pipette yükselme meydana gelecektir. Bu bir. Devam edelim. Şekil 2'ye bakalım. Ne yapmış? Şekil 2'de yanan bir mum alevini pipetin uç kısmına yaklaştırıp bekliyor ve pipette sıvı seviyesinin arttığını gözlüyor. Neden arkadaşlar? Çünkü buradaki hava molekülünü ısıttığımız zaman ısınan hava molekülünün yoğunluğu azalacak. Yoğunluğu azalan hava molekülü nereye çıkacak? Yukarı. Dolayısıyla bu uç kısmında gaz molekülleri azalmış mı oldu? Evet. Dolayısıyla basınç azalmış oldu. Dolayısıyla yine ne yapacaktır? Benim pipetim şuradaki P0'dan dolayı yukarı doğru çıkacaktır. Peki şekil 3'te sıcak hava üfleyen bir fön makinesi pipetin uç kısmına yaklaştırıyor ve pipette sıvı seviyesinin arttığını gözlemliyor. Burada arkadaşlar hem sıcaklıktan dolayı hava moleküllerimiz yukarı çıkıyor. Yani molekül sayısı azalıyor. Hem burada molekülleri hızlandırıyoruz. İki durumda da basınç azalıyor arkadaşlar. Dolayısıyla yine pipetteki sıvı seviyesi yükselecektir. Şimdi hangisi yanlış? Şekil 1'de pipetin uç kısmından üflemek havayı hızlandırarak gaz basıncının düşmesine neden olmuştur. Evet, anlattık. Şekil 2'deki sıcaklık arttıkça gaz basıncı azalır ilkesini ispat etmek için kullanılabilir. Sıcaklık arttıkça gaz basıncı değil, sıcaklık arttıkça hava yukarı doğru hareket ettiği için pipetin uç kısmında bir alçak basınç oluşturduğundan dolayı arkadaşlar olacak. C doğru, B seçeneği yanlış oluyor. Şekil 3'teki sistem, şekil 1 ve 2'deki sistemin birleşimi gibidir. Bu nedenle sıvı artışı en çok bu durumda gözlenir. Az önce söyledik yine. Pipetin uç kısmından uygulanan işlemler sonlandırıldığında sıvı seviyesi eski haline dönecektir tabii ki. Çünkü basınç eski haline dönecektir. Doğru. Bu da E seçeneği, cevap B seçeneği olacak arkadaşlar. Yine söyleyelim. Gazlar, gaz moleküller neden? Hem ağırlıklarından hem de çarpmalarından dolayı basınç uyguluyor arkadaşlar. Eğer bu gaz molekülünü hızlandırırsak akışkanlar mekaniğinde basıncı azalacak. Oradan eğer sıcaklıkla veya farklı bir sebeple yukarı doğru akışını sağlarsak, yani oradaki molekül sayısını azaltırsak yine basınç azalacaktır. Bunu da bilmekte fayda var arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar 10. soruya bir bakalım. Sıvı basıncı sıvı derinliğine, sıvının öz kütlesine ve yer çekimine bağlıdır. Neydi? Hadi gel diye söylüyorduk arkadaşlar. Evet. Şekil 1 ve 2'de özdeş kaplara özdeş musluklar takılmış ve kaplar X, Y sıvılarıyla ağzına kadar doldurulmuş. Kaplar özdeş arkadaşlar. Kaplara takılan musluklar açıldığında sıvı akışı şekildeki gibi oluyor. Buna göre sistem hakkında yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar burada detaya girmeden bir şey yapacağım ama size asıl nasıl olduğunu da anlatacağım. Yani burada soruda istediği şeyi anlatacağım ama çok da doğru değil aslında istediği şey. Neden? Onun da nedenini anlatmış olacağım. 1. Şimdi soruyu çözüyorum size. Yani istediği gibi çözüyorum size. Şunu demek istiyor aslında. Arkadaşım ikisi de D mesafeye gitmiş mi? Gitmiş. Demek ki buradaki basınçla çıkış hızıyla buradaki basınç çıkış hızı aynıdır bunlar. Çıkış hızları aynı olacak ki aynı mesafeye gitsin. Dolayısıyla basınçlar aynıdır. Bak kardeşim sıvının yüzeyinden derinliğine, bunun sıvının yüzeyinden derinliğine. Basınçlar eşitse X kabında. Hadi yazalım. Hadi gel. H çarpı dx çarpı G. Öteki tarafta H daha büyük. Mesela buna H, buna 2H diyelim. 2H çarpı dy çarpı G. Derinlik arttığı halde basınçları eşitse bunlar birbirine. Yoğunluğu nedir dy'nin arkadaşlar? Daha küçüktür değil mi? Dx'in daha büyüktür. H dx eşittir P. Bu da P olacak. Basınçlar aynı olduğuna göre dx'in yoğunluğu daha büyük olacak. Dx büyüktür. Dy olacak. X sıvısının öz kütlesi Y sıvısının öz kütlesinden daha büyüktür. Doğru. Her iki kapta musluklar üzerinde sıvı basınçları eşittir. Sıvı basınçları eşit. Çıkış hızları aynı diye kabul ediyor. Evet doğrudur. Her iki muslukta çıkan sıvının çıkış hızları eşittir. Kabul ediyor. Evet. Sıvı akışı ilk şekil 1'deki kapta durur. Niye? Sıvı miktarı daha azdır. Buradan boşaldıktan sonra burada hala devam edecektir. Bu da doğru. Şekil 1'deki kaba Y sıvısı konmuş olsaydı, yani buraya Y sıvısı konmuş olsaydı sıvı yine aynı hızla musluktan akardı. Hayır, niye? Çünkü Y sıvısı konulsaydı burası H çarpı dy olurdu. Yani öz kütlesi daha küçük olduğu için buradaki, dikkat edin musluk yukarıda olduğu için basınç daha küçük olacaktı. Aynı hızla daha küçük bir hızla akardı. Dolayısıyla E seçeneği yanlış olacak. Bu arkadaşlar bu sorunun çözümü. Şimdi asıl mantığını bir de göstereyim. Yani asıl olması gereken şeyi söyleyeyim size. Bu soru normalde böyle sorulamaz yani. Niye sorulamaz? Ispatını da size yapayım. Öncelikle buradaki bir sıvı molekülün çıkış hızı, şurada bir moleküle bakalım. Su molekülüne. Potansiyel enerjisi MGH. Şurası H.
Eşittir 1 bölü 2 mv kareden m'ler giderse 2GH eşittir V kare. Yani açık yüzeyden derinlik hızı etkiler. Dolayısıyla açık yüzeyden bakın molekülün kütlesi önemli değil. Sadece yükseklik ve yerçekimi ivmesi aynı ortamda olduğu için burada V bakın daha küçük, şuradaki V daha büyük çıkması lazım. Bu 1. 2. Aynı yere gitmişler. Aynı yere gittiklerine göre arkadaşlar buradaki yükseklik zamanı etkiler. Buradaki süre daha kısa, buradaki süre daha uzun. Dolayısıyla buradaki hız fazla, süre daha küçük ama tam olarak h eşittir. Buradaki h tabi bilmiyoruz ne olduğunu, h üssü eşittir 1 bölü 2 g t kareden düşündüğümüz zaman anlatabildim mi? Burada bir süre bulmamız lazım. O süreye göre yorumlamamız lazım. Yani bunların hepsinin matematiksel olarak hesaplanıp yapılması lazım. Ondan dolayı bu suyun çıkış hızı buradaki V kare 2GH ile bulunur arkadaşlar. Bunu bir aklınızda tutun derim bence. Sıvı basınçları eşittir. Sıvı basınçlarının eşitliği alakalı çıkış hızıyla yorum yapılabilir. Sıvı basınçlarını eşittir diye yorum yapılabilir. H çarpı D çarpı G. Niye? Çünkü işte aynı mesafeye gittiklerine, çünkü basınç arttıkça daha uzun mesafeye gidiyor ya. Bu şekilde yani LGS mantığıyla basit bir yorum şeklinde yapılmış bu soru. O yüzden hani okunduğu zaman yapılamaz mı? Yapılır tabii ki bu soru arkadaşlar. Ama asıl çözüm normalde bu şekilde olması lazım.